Öşür ne anlama gelir? Dini dayanağı nedir? Sözlükte onda bir anlamına gelen öşür, dini bir kavram olarak tarım ürünlerinden verilen zekat demektir. Tarım ürünlerinin zekata tabi oluşu Kur'an-ı Kerim ile sabittir. Bakara suresi 267. ayette Yüce Allah, ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan infak edin. En'am suresi 141. ayette ise çardaklı ve çardaksız üzüm bahçeleri, ürünleri, çeşit çeşit hurmaları, ekinleri, birbirine benzer ve benzemez biçimde zeytin ve narları yaratan O'dur. Her biri meyve verdiği zaman meyvesinden yiyin. Devşirilip toplandığı günde hakkını, zekat ve sadakasını verin. Fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyurmaktadır. Bu ürünlerin zekatlarının oranı bizzat Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam tarafından belirlenmiştir. Bir hadisi şerifte ise Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Yağmur ve nehir sularıyla sulanan toprak mahsullerinde onda bir, kova ile sulananlarda ise 20'de bir öşür gerekir.